Kanayan yarası yok ki dibi tutmaz. Ellerinde kayıp gider nice çocuklar. Verilen hiçbir söz anneyi avutmaz. Çocuk ölür, yaşam gider, can gider. Kuma gömmüş kafasını, dünyası küçük. Umurunda mı kim var, kim göçüp gider? İskeletsiz bir et yığını kişilik mi, bozuk? Kim başta bir zübük, arkasından gider. Kalmadı sermayesi din, iman, vicdan. Ne varsa elinde üç beş paraya gider. Kah elinde put, kah bakmışsın Kur'an. Ahiretini dünyasına feda eder de gider. Siyaset, ziyaret, ihanet tek sermayesi. Dostunu postunu yakar da gider. Herkes kul köle, etrafında avanesi. Sorgusuz sualsiz cennette mi gider? Şu ölümlü dünya onun kârhanesi. Zevk-ü sefada ömürdür, yok olup gider. Mezardır oysa inşa ettiği lüks hanesi. Küfreden varislerine terk edip gider.